Burası bizim kaldığımız oteller arkadaşlar. En sondaki on yedinci katta kalıyoruz. Birazdan ben size otelin içini de göstereceğim arkadaşlar. Yalnız çok güzel. Bilginiz olsun. Burası oteller bölgesi zaten. Lezyum Otel görüyorsunuz zaten. Bizim tuttuğumuz otellerde aa, tam şu karşı otel. Üç tane var bundan. Diğeri de burada. Resepsiyon var. Burası resepsiyon. Burada güvenliği var. Hello. Burada asansörlere doğru geçiyorsunuz. Burası asansör alanı. Evet dostlar, burası bulunduğumuz kat. Otelimizin bulunduğu kat on yedinci kat. Bu şekilde geliyoruz. Kapıyı açmıştım ben. Kapılar kartla açılıyor. Kartı şuraya okutuyorsunuz. Kartla açılıyor. İçeri girdikten sonra elektrikler için kartı buraya takıyorsunuz. Bu şekilde elektrikler çalışıyor. Tuvalet, banyo, ayrıca çamaşır makinesi mevcut. Yani ihtiyacınız olan her şey var. Sıcak su sürekli akıyor. Salon bu şekilde. Çift kişilik yatak mevcut. Aslında tek tek de biz birleştirdik. Çift kişilik yatak. Burada da kızımız uyuyor. Televizyon var. Dolaplar var. Klima var. Klima mevcut. Mutfak tarafı bu şekilde. Kahvaltılarımızı genelde burada yapıyoruz. Ayrıca buzdolabı var. Burada çöp kovası var. Bayağı bir çekmece var. Ayrıca dolaplarda geldiğinizde tabaklar falan, bardaklar da var. Su ısıtma, kettle var. Kahve makinesi var bir tane.
Çatal, kaşık sağ olsun hepsini bırakmışlardı. Burada çayımızı, yemeğimizi yapıyoruz. Gerçi biz fazla kalmıyoruz burada. Genelde sabahları yapıyoruz bu işi. Ondan sonra dışarı çıkıyoruz. Daha da geceye kadar gelmiyoruz. Burası da, burası da balkon tarafı. Kapılarda sineklik var. Oturma yeri mevcut. Yani manzarası çok güzel. Manzarası bu şekilde. Martı şu anda bu. Dostlar, sahile yürüme mesafesinde. Karşıda plajlar var. Ayrıca buradaki plajların hepsi halka, ücretsiz, halka açık yani. Her tarafta denize girebiliyorsunuz.
Çok ideal bir yer.
Araçla gelenler araçlarını aşağıda gördüğünüz gibi tek sıra parklar var. Buraya park edebilirsiniz aracınızı müsait bir yere. Herhangi bir sıkıntı yok. Ben de aracımı buraya park ettim, araçla geldim. Otelin manzarası çok çok güzel. Yani karşıdaki otelle bu aynı. Yani bu otelden üç tane var burada. Otelin günlük fiyatı biz geldiğimizde sekiz Haziran'da, şey sekiz Temmuz'da giriş yaptık. yüz on beş lariydi. Yani biz pazarlık yaptık. yüz liraya falan tuttuk. Yani siz de geldiğinizde pazarlık yaparsınız. Hesabınıza göre tutarsınız. Oldukça anlayışlı insanlar pazarlık da yapıyorlar bu arada, bilginiz olsun. Yani internetten bu fiyatı aldım, bu fiyata kalacağım diye bir şey yok. Geldiğinizde pazarlığınızı yaparsınız. O şekilde kalırsınız. Şu an yaz dönemine girdi. Gerçi biraz fiyatlar yükseldi ama gelmenizi tavsiye ederim kesinlikle. Yani bu otelin arka tarafları. Gördüğünüz gibi burası oteller bölgesi. Orbi oteller bölgesi olarak geçiyor. Bizim otelin ismi de Apart Otel Orbi diye geçiyor. Ben zaten telefon numarasını, adresini en sonunda bırakacağım. Geleceklere şimdiden iyi gezmeler.